Hadi. Hayat sinemamız daha yeni başladı Bil Hoca.
Selamünaleyküm Gökhan. Nedir durum, aldın mı paramı?
Bağırma, kafam çatlıyor.
Efendim?
Siksinler efendi.
Bunlar senin gencin değil mi? Çoluk çocuğa bağış yapmak için mi para kazanıyoruz? Piç. Efendim? Nasıl gençlerden laf geçiremezsin?
Lan tamam uzatma dedik ya.
Efendim? Ama malum beni birlikte koparmadı, amra boka koparmadığını ben şimdi gidip Cihat'la konuşacağım.
Sus diyorum, anlamıyorsun. Zaten kafam kazan gibi.
Efendim?
Lafı uzatmadan girelim. Bu hatta iş çok. Belli ki sistemin de çalışıyor. Bunca bolluk çok aç doyurur. Haksızlık olur.
Var büyük pastayı kimse kimseye yedirmez aslan. Ortalık karışacaksa da bu yüzden karışsın.
Bak hemşerim. Mahkumumuz var, firarımız var. Ekmeği paylaşmak yemekten daha iyidir.
Benim de yüküm ağır. Benim kimseyle paylaşacak ekmeğim yok.
Dostane bir şekilde istemeye geldik. İsteyenin bir yüzü kara, vermeyen ara bozsun.